Evet, ilerliyor bakın. Bakın şuraya bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bakın 1, 2, 3, 4. Beşinciyi göremedim. Bu sürü genelde 5 tane. Köpekler şu an yanıma geliyorlar. Kutu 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 kutu.
Arkadaşlar burada videoyu yakınlaştırıyorum bakın. Kurtlar burada çok net bir şekilde gözüküyorlar. 4 taneler bakın. 1, 2, 3, tam 4 taneler. 1, 2, 3, 4 taneler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bozu kurdu gördü şu an. Kurt bakın orada. Ağacın arkasında. Tut. Hani oğlum? Hani oğlum? Uya. Gidiyor. Bakın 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 bakın. Dereye indi.